Burası Ljubljana'nın merkezi. Merkez meydanı. Şurada yukarıdan sulamalı bir şekilde yağmur sistemi geliştirmişler. Şöyle bakın, yukarıdan akıyor ve şurası ısıtıyor. Serinletiyor herhalde. Şöyle bir meydanda kilise. Şu karşıdaki binaların şeyleri. Şöyle bir heykel herhalde bu kralları. Şöyle döneyim. Panoramik bir de şu sokağa bir çekeyim ben. Şöyle bir herhalde burada bir köprü var. Su kemeri gibi. Onları daha sonra şey yapacağım. Ay. Evet, şöyle bir kemerler var. Burası şehrin meydanı. Böyle bir köprüler, böyle bir topluluk ünite var. Bunlar tarihi köprüler herhalde. Şimdi öğreneceğiz. Rehber anlatıyor.